Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün...
Özgü, Özgü, Özgü.
Aa, bir dakika, bir dakika.
Ne oldu? Ne oldu? Ay Özgü.
Çok özür dilerim.
Niye?
Çok özür dilerim Maya, çok üstüne geldim, sen öldürdün dedim. Çok kötü şeyler söyledim sana. Ay.
Yok be, bir şey olmaz. Bak ne diyeceğim. Özgü dur, etrafına bak, kimse var mı?
Ne? Yok.
Bak bak iyice bak. Kimsenin duymaması gerekiyor.
Yok, sen varsın. Tamam, sen varsın sadece.
Ben bir şey yaptım. <laughs>
İyi misin? Ee, yakınını kaybettikten sonra e, oluyor mu?
İyiyim iyiyim. Ya ne alakası var? Ben bir şey yaptım Özgü.
Ne yaptın Maya?
Arkadaşlar hesap çaldım.
Dalga mı geçiyorsun?
Ve bugün size nasıl hilekar olunur? Nasıl YouTube P K X D kanalı açtığınızda hilekarlıkla, sahtekarlıkla nasıl yükselirsiniz?
Ne? Ne diyorsun Maya? Maya ne diyorsun? Saçma. Arkadaşlar tamam.
Onların hepsini göstereceğim.
Maya ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun sen?
Ve bir dakika Özgü, bir şey daha diyeceğim. Ve yeni güncellemedeki çiftlik evini nasıl bedavaya aldım diye saftirikleri inandırıp görsel olarak da gösterebilirsiniz. Onu göstereceğim.
Bir dakika sen şimdi...
Para vermeyin arkadaşlar. Gerek yok. Hilekarlıkla, sahtekarlıkla, düzenbazlıkla bunların hepsini başaracağız.
Bir dakika bir dakika. Ne?
Ve kanalınızı nasıl yükseltiyorsunuz onu da göstereceğim size. Ha.
Sen iyi misin?
İyi mi Özgü? Hadi o zaman başlayalım mı? <laughs>
Başlayalım.
Hadi abone olduysa like'lar da aman atmazsanız atmayın. Hadi başlıyoruz. <clears throat> Evet Özgü.
Maya bir, bir dakika ya.
Ne oldu?
Bir dakika şimdi sen bir günde bunların hepsini, her şeyi unuttun.
Ha. Evet. Ya.
Daha dün ağlıyordun çok kötü.
Ya Özgü tamam hatırlatma da.
Ama bugün iyisin.
Bak bak. Bak Özgü ne diyeceğim.
Ne diyeceğim?
Ya Özgü hayat devam ediyor.
Ha?
Ne yapalım yani?
Maya
Bugünden sonra artık yükselmeye bakacağız. Bana bakın! İzleyenler! Like atın be! Çok mu zor bir tuşa basmak? Parmağınız mı kırıldı be? Ne oldu? Bir de orada abone ol var. Salak salak bakmayın. Basın! Bekliyorum.
pardon.
Bir, iki, üç.
Arkadaş yapma Maya. Sesine ne oldu?
Basmayanların Allah bin bir türlü belasını versin. Evet, başlayabiliriz Özgü. Başlayalım.
Maya ne yapıyorsun?
Ne? Video çekiyorum işte.
Deli misin?
Niye?
Niye öyle şeyler diyorsun?
Evet, şimdi Özgü.
Şimdi bizi izleyenler P K X D oyununu oynayanlar çoğunluğu değil mi?
Evet.
Şimdi bu oyunda göster yeni evi.
Ha?
Yeni gelen evi göster.
Ya, buradan mı?
Göster.
Kendimde kendim.
Göster Özgü.
Tamam.
Yok Özgü, başka yerden göster. Ben şimdi gelip bak.
Maya bir şey söyleyeceğim. Sen neden bir anda bu kadar mutlu oldun? Yani ne bu şimdi?
Ha tamam.
Neşeli unutma.
Şimdi sula şeyinde tarlanında Allah aşkına ya. Şimdi arkadaşlar bakın şimdi.
Suluya?
Daha yükselememiş bile.
Aa.
Benim ev yükseldi. Hey hey.
Ev büyüyor mu?
Ha büyümüyor Özgü, küçülüyor.
Yükseldi.
Böyle karınca kadar oluyor.
Ya niye her şeyi ters diyorsun ki? Bir şey söylüyoruz.
Neyse arkadaşlar, bu yeni gelen çiftlik evi üç yüz bilmem kaç olduğundan dolayı bu şerefsiz pinti admin üç yüz elli lira yaptığından dolayı kimse...
Sen admini çok sevmiyor muydun?
Ya Özgü şerefsiz pintinin teki ya.
Ama admini...
üç yüz elli lira olur mu lan bir tane oyundaki?
E daha dün diyordun.
Ya git ya. Para göz.
Ne?
Neyse arkadaşlar.
Maya iyi de sen daha dün admine bayılıyordun.
Ya tamam Özgü. Kim bayılıyordu ya?
Peki.
Kim dedi onu?
Sen?
Kim o ya?
Tamam.
Kim dedi onu?
Tamam.
Neyse arkadaşlar, şimdi bu çiftlik evi bedavaya gelecek. Ve evlerin hepsini göstersene.
Evlerim.
Ve bak arkadaşlar, bu evlerin hepsi sizin hesabınızda da olacak.
Nasıl ya?
Ve kostümlerini göster.
Kostüm mü?
Ve arkadaşlar bakın, bu kostümlerin hepsi de sizin hesabınızda olacak. Hem de beleşe. Sakın tek kuruş yatırmayın.
Mayacığım saçmalama. Öyle bir şey yok.
Şimdi ilk önce yeni bir kanal açmayı herhalde biliyorsunuzdur değil mi Özgü? Yani o kadar salak olamazlar.
Tamam Maya, biliyorlar.
Evet, o yüzden şimdi yeni kanal açtınız. Sizin ya da bir kanalınız var ama hesabınız çok fakir, hiçbir şey alamıyorsunuz ve video çekmek istiyorsunuz. Nasıl yapacaksınız onu göstereceğim.
Maya sen ne saçmalıyorsun ya?
Ve, ve hesabınızda bunları görüp mutlu olacaksınız. Bedavaya, beleşe, oh benim bütün evlerim var deyip arkadaşınıza bile gösterebilirsiniz. Ezikleyebilirsiniz onu. Neyse o ayrı konuda.
Biliyorum sen şu anda neşeliden dolayı yapıyorsun ama
Şimdi arkadaşlar hemen gösteriyorum. Bak ayrı bir pencere açıldı.
ama bak yani giden de geri gelmiyor maalesef.
Bakın sadece burada, Özgü bir sus be.
Üzülmek hiçbir şey.
Bakın sadece burada bir yıldız işareti var. Değil mi? Ben oynaya basacağım. Deneme hesabı açtım.
Basalım yıldıza.
Bir dakika Özgü. Bir dakika acele etme. Yıldıza da basacağız. Hayret ya. Ben bunun linkini yazacağım açıklama kısmına, tamam mı? Üşengeç olmayın. Açıklama kısmına basın da oradan alıverin be. Sonra yok ben bulamadım. Yok ben bulamadım. İzin verme diyorsunuz arkadaşlar burada. Ondan sonra hesabı kaydetmiyorum ben. İsterseniz kaydedebilirsiniz.
Ee, tamam o zaman şimdi de ben anlatayım.
Şimdi bir dakika.
Ben anlatayım.
Sen bilmiyorsun. Şimdi arkadaşlar bakın. Aa, tek bir tane ev var. Ama bu böyle oluyor mu? Yıldıza basıyorsunuz. Bunu on yapıyorsunuz. on, on, on. Gördüğünüz gibi hileli menü. Yani bu ne?
Normal yasal yollardan değil. Yani Özgü. Admin bunu görürse seni de atabilir.
Ben göstermiyorum.
<laughs> Senin videon.
Ben sana... Allah kahretsin.
Senin kanalındaki video.
Ya Maya defol git ya.
Yasak biliyorsun. Buradan admin'e sesleniyorum. Yasağa deldik.
Ne diyorsun ya?
Evet. Şimdi arkadaşlar hepsini on yaptım ve şu anda bakar mısın Özgü? Yepyeni. Güncel. Bak. Güncel olduğunu buradan kanıtlayabilirim. En son gelen ev hesabımızda mevcut. Ve kaç like'ım olduğuna bak. Daha birinci seviyeyim ama.
Yok artık.
Ya elmasım ve altınım yok ama tüm evlerim var. Zırhlarımı da göstereyim sana. Bakın arkadaşlar. Tüm zırhlar var.
Nasıl ya? Bu senin hesabın değil mi?
Böyle Özgü. Özgü görmüyor musun?
Ben seni bir davet edeceğim. Adını söyle, numaranı.
Al bak. Adımı da göstereyim. Bak deneme.
Deneme.
Evet. Daha birinci seviye Özgü. Benim hesabım böyle mi?
Numaran?
dokuz yüz otuz bir kırk dört. Al. Al işte Özgü.
Tamam, davet ettim.
Al bak davetim de geldi.
Gel.
Kabul ediyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın çalışıyor hesap. Yani başka birinin P K X D dünyasına da gidebiliyorsunuz. Hemen geliyorum. Bak buradayım Özgü.
Ya.
Gel yanıma.
Sen de şimdi çiftlik evime çıkar.
Bak şimdi Özgü. Çiftlik evini hemen çıkarıyorum. Çiftlik evi değil tabii şu anda. Hemen çıkarıyorum. Ve çıkardım. Çıkardım Özgü.
Popomun kenarıyla güldüm. Bu ne Maya?
Normalde çıkık değil değil mi?
Evet.
Ama bak bende.
En azından
Arkada da sen varsın. Bak ben de çıkık değil mi?
en azından arkadaşlar siz e, şey kendinizi mutlu edebiliyorsunuz.
Hayır Özgü. Kendinizi mutlu edebiliyorsunuz ve sahtekarlık yapabiliriz arkadaşlar. Kendi YouTube kanalınıza böyle videolar çekebilirsiniz. Yeni çiftlik evi aldım. Yeni tüm zırhları aldım. Bakın video fikirleri de veriyorum. İyi yazın kağıda. Kendi kendinize çekip yükselebilirsiniz. Belki Özgü'yü bile geçersiniz. Kim bilir ki?
Ne? Ya Maya öyle fikirler verme insanıza.
Bakın mesela sulayayım burayı. Bak sulanıyor, gördün mü? Çiftlik evimi bile büyütebilirim. Anladın mı? Tek benim görmem hiçbir şey ifade etmez. Böyle bir sahtekarlık yapabilirim. Nasıl?
Ben bunları neden yaptığını biliyorum.
Ve bitti mi?
Kendi
Tabii ki bitmedi. Vesile'nin hesabını çaldım.
ne yaptı?
Hadi bakalım şimdi de ona giriyoruz.
Ne yapıyor?
<laughs>
Gerçekten girecek misin?
Evet.
Nereden biliyorsun şifresiyle Cemil?
Çaldım çaldım.
Şimdi kızacağım ama kızamıyorum da. Haklısın. Vesile'ye ben de kızgınım.
Evet. Şimdi
Ama düşündüm de aslında bunların hepsi bazen insanlara çok fazla gelebiliyor tabii ki.
inşallah olur ya.
Yani biliyorum, anlıyorum ben seni.
Hadi olur.
Ee, Neşeli öldü ve en iyi arkadaş...
Olur değil. <gasps> Vallahi oldu. Doğru çalmışım.
Doğru mu çalmışsın?
Acaba Vesile'nin hesabı mı bakıyorum?
Bana bakmaya sakın benim hesaplarıma öyle bir şey yapmaya kalkma.
Bir dakika Özgü, Vesile'nin hesabı mı?
Ne diyorsun ya?
Vallahi Vesile'nin hesabı. Arkadaşlar bakın. Vesile'nin hesabını çaldım. Ve ne yapacağım biliyor musun Özgü? Bir dakika çevrim miyim?
Bilmiyorum Maya.
Evet çevrim.
Maya sana ne oldu böyle?
Ve petlerini trade yapacağım. Ve sat... Aa. Tek ben varım.
Allah Allah.
Tek benden var.
Ya.
Sen de gel hadi.
Ne? Ben seni davet edeyim.
Hadi. Ben kendimi online yaptım.
Maya bence Neş...
Senin takipçilerinden birine hediye edeceğim. Hadi bakalım. Pumps hediye edeceğim arkadaşlar.
Gerçekten mi? Ya aslında böyle iyi biri olduğunu biliyordum.
Evet. Arkadaşlar Özgü trade yapamıyor. Neden?
Neden?
Çünkü kreatörler normal bir hesapla trade yapamıyorlarmış Özgü.
Ama...
O yüzden sen
Ya o zaman çevrim içi yapıp herkese açıyorum.
sen hiçbir zaman trade yapamazsın Özgü.
Kreatörlerle yaparım.
Tek kreatörlerle yaparsın.
Yani.
Evet, şimdi senin takipçilerinden birine Pumps vereceğim Özgü.
Ver bakalım.
Hediye edeceğim. Trade yapacağım onunla.
Ya aslında var ya ben senin iyi olduğunu biliyordum da böyle...
Ya iyi olduğundan değil be. Bunun hesabındaki Pumps'ı şey yapmak için sonra da ismini değiştireceğim. İlk ismini değiştirelim. Hadi bakalım.
Ne yapıyorsun Maya?
Takma ad değiştir. Aa, otuz elmasa ihtiyacı varmış.
Hı.
İsmini değiştiremiyorum Özgü.
Beni ilgilendirmiyor.
Özgü. Ben elmas toplamıyorum.
Sen ne zamandan beri bu kadar kötüsün ya?
Kötü değilim ki ben. Ha. Kötü değilim.
Öyle mi?
Bildiğin elmas satan bir yer var mı?
Yok. Tamam geldiler takipçilerim hadi.
Evet, bakalım şimdi kimle yapsam? Şuna mı göndersin? Yok. Buna mı göndersin? Buna göndereyim. Sadık dost takas et diyorum. Bakalım birisi benimle takas edecek mi?
Hadi bakalım. Bakayım.
Etmedi.
Başka birine at.
Buna ne edeyim? Hadi be, Pumps vereceğim. Ha.
Ha, ne yapıyorsun Maya?
Tamam. Ne verecek bakalım?
Evet. Olur.
Oo. Harika bir şey.
Kabul ettim. Ve Fams'ı verdim Özgü.
Maya ne yaptın?
Bakayım bu neymiş? Bu da beşinci seviye olarak verdi biliyor musun?
Maya ne yaptın? Niye kendine verdin?
Verdim. Çünkü Vesile'nin hesabında kendim olmak istemiyorum Özgü. Aa, bir takas teklif ediyor, onu da kabul edeyim.
Evet.
Hadi bu sefer de. Aa, beşinci seviye olarak geldi bak.
Evet.
Hani gelmiyordu?
Çık bence.
Blok ne be?
Blob. Ay o çok tatlı bir şey ya.
Blok verdi. Aa, Özgü.
Ay o acayip tatlı bir şey.
Bir dakika, bu nasıl bir pet?
Ama bende görünmüyor ki. Ha oha.
Bak. Oha, nasıl bir pet bu?
Ay çok güzel, sarılsana, kucağına al.
Sarılabiliyor muyum?
Evet kucağına al.
Dur bakayım. E?
Al kucağına.
Bir dakika arkadaşlar. Petimi göremiyorum ben.
Blob.
Ha. Aa bak.
Aa çok tatlı.
Ya bir dakika Özgü ya. Bir dakika bir dakika.
Ne oldu?
Benim görünüşüm çok rahatsız etti ya.
Değil mi? İyi. Ne, ne yapıyorsun?
Ha. Tamam Özgü.
Ne yaptın?
Şöyle yapayım.
Ya Neşeli mi kayıtlıydı orada? Ah Neşeli. Nerelerdesin ya? Çok özür dilerim Neşeli.
Bir dakika Özgü ya.
Ha. Ne yapıyorsun ya? Ne yaptın?
Tamam.
Niye Neşeli'nin yerine kaydettin?
Tamam. Evet.
Maya o Neşeli'nin ardında bırak.
Bir de seveyim. Aa bak böyle seviyor. Ne var Özgü? Ne oldu?
Yazıklar olsun.
Hadi benimle do sadık dostunu takas edin hadi.
Yazıklar olsun Maya.
Takas edeceğim. Ne Özgü, ne oldu?
Sen bir...
Blobu verdim.
Sen... Hayır, ben bunları senin gerçekten kendini avutmak için yaptığını düşünmüştüm.
Hayalet at.
Ama sen yok. Gerçekten umursamıyormuşsun Neşeli'ni.
Hayalet bir atım oldu oha.
Gerizekalı sana diyorum.
Vay canına. Bak Rakın'la takas ettim hayalet atı. Ne Özgü?
Yazıklar olsun ya.
Ne oldu?
Gerçekten. Ya sen nasıl bu hale geldin?
Niye?
Yani sen nasıl bir insana dönüştün? Hayır, bir acı insanı bu kadar kötü birine dönüştürebilir mi gerçekten?
Ne oldu ki?
Ne mi oldu? Maya hayatında hiçbir şey değişmemiş gibi davranıyorsun.
Özgü. Özgü.
Ne?
Ya biliyorum ya gerçekten. Herhalde ben bu aralar şeyim ama sana bir sürpriz yapmak istiyorum.
Ha.
Sana bir iyilik yapmak istiyorum Özgü.
Ha bu kış...
Sana çok şey borçluyum çünkü.
Ha bu videonun konusunu şimdi anladım.
Sana çok şey borçluyum. Bir selfie yerine baksana.
Teşekkür ederim. Ne yaptın? Takipçin mi artmış?
Gerçekten çok sevineceğim bir şey ya. Gerçi sana bunu ben borçluyum.
Gerçekten mi?
<laughs>
Bu ne ya?
Ay.
Bu ne ya? Gerizekalı. Ne yapıyorsun sen ya?
Sen kusuyorsun takipçilerine bak.
Bu ne be? Fark ettim. Kızgın bir şekilde kusuyorum.
Nasıl?
Kime?
Takipçilerine bak, kusuyorsun herkes.
Neden? Yedi kişi de beğenmiş.
Ben de beğendim. Yani senin hesabına bak.
Sileceğim bu arada. Öyle bir şey paylaşamazsın.
Bu arada Özgü. Silme silme. Bak beğeniyorlar Özgü. Beğeniyorlar, ne siliyorsun?
Bak buna bak.
Sil. Sil Özgü. Aa Özgü. Petlerine baksana. Ben bunu sana borçluyum Özgü. Gerçekten.
Yeni pet mi aldın?
Ya gördüğünde havalara uçacaksın Özgü.
Neşeli'den mi aldın? Anlamadım. Ne yeni burada?
Bak iyice bak.
Bakıyorum.
Dikkatli bak.
Bakıyorum.
Dikkat ederek bak.
Ediyorum.
Et et dikkat et.
Lan. Bana bak.
Ha.
Dalga... Bok ne lan?
Ne?
Bok ne Maya? Bok ne ya? Bir tane vesileden var. İsmini de bok koymuşsun.
Evet Özgü.
Benim hesabıma mı girdin?
Benim tuvaletime benziyor.
Benim hesabıma mı girdin?
Yok be.
Diğer ikisi nerede? Ne bakıyorsun mama?
Bilmiyorum Özgü. Ne bileyim ben diğer ikisi nerede? Sahip çıksaydın.
Bok koymuş ismini ya. Yeter ya. Ben seni koyuyorum.
Tamam tamam Özgü Özgü Özgü.
Ben seni koyuyorum.
Tamam özür, özür dilerim. Özür, özür dilerim ama ben bu aralar hiç iyi değilim biliyor musun?
Videoyu da bitiriyorum. Biliyorum.
Gerçekten.
Ama iyi gibisin yani maşallah.
Yok Özgü ya yok. Yok yok. Çok kötüyüm Özgü.
Ne yapayım? Helva falan mı kavurayım yani?
Yok yok Özgü ama şey, senden özür diliyorum Özgü. Gerçekten. Yani beni anlasan anlasan bir tek sen anlarsın diye düşündüm ben.
Tamam. Evet anlıyorum. O yüzden seni yalnız kalmaya bırakıyorum.
Yok yok Özgü Özgü. Yok vallahi yalnız kalırsam daha kötü oluyor. Ya ben ben sana karşı olan hatamı telafi etmezsem gerçekten Özgü gözüme uyku girmez. Ve daha da kötü olurum.
Evet.
Lütfen Özgü beni anlasan anlasan sen anlarsın. Yani bir tek senden anlayış bekliyorum. Nazım sana geçiyor ondan.
Biraz fazla geçtin o zaman.
Özgü. Ya ama Özgü bak şimdi benim hayatımda çok köklü bir değişiklik oldu ya.
Neyse tamam, haklısın haklısın.
Değil mi?
Evet.
Özgü ya seni çok seviyorum biliyor musun? Sana bir sürpriz yapmak istiyorum.
Yapma.
İzin ver be.
Vermiyorum.
Ama Özgü bak hatamı telafi etmem gerek.
Etme, ben affettim seni.
Bak benim gözüme uyku girmez.
Yok yok. Girsin mi?
Zaten girmiyor.
Ay tamam tamam ağla.
Çok kötüyüm.
Tamam tamam tamam.
Sen hayat arkadaşım.
Tamam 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 tamam.
Hayır tamam, hayır tamam. Aa, şey, ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapayım?
Bak şimdi Özgü.
Bilmiyorum.
Öyle bir şey yapacağım ki elmasın yüz bin elmas olacak.
Hadi Mayacığım.
Param da, bakayım kaç param var?
Bir milyon.
yüz milyon paran olacak.
Öyle mi?
Hatamı telafi edeceğim. Ah.
Onları kendine yap.
Hayır sana yapacağım.
İyi gelir.
Özgü sana yapacağım. Benim için para pul önemli değil.
Bana bak, param var.
Benim için artık ben ruhsal yaşıyorum Özgü.
Ha?
Sen de bir gün ya Allah yaşatmasın ama değer verdiğin çok önemli birini kaybedersen beni anlarsın Özgü. Para benim için artık hiç önemli değil biliyor musun?
Demek ki böyle oluyormuş.
Evet Özgü, kaybedince böyle oluyor.
Fazla yüklendik sana. Haklısın.
Para benim için artık hiç önemli değil. Bütün paralarımı sana verebilirim biliyor musun?
Doğrudur. Ya.
Tüm elmasları. Senin artık yüz bin elmasın olacak. Nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Çok iyi izleyin. Bunu herkes yapabilir. Bu bir yani admin duymasın da bir hile Özgü.
Gerçekten mi?
Ama herkesin görebileceği, harcayabil...
Ya hileli versiyonu mu yükleyeceğiz?
Hayır hayır. Bu herkesin görebileceği ve harcayabileceğim bir hile.
Tamam, ne yapacağım peki?
Bu hile Özgüş T V'de ilk ve tek sizlerle beraber oluyor arkadaşlar. Bakın ileri sarmayın videoyu.
Gerçekten mi?
Çok iyi izleyin.
Arkadaşlar P K X'de de bir ilk yaşanacak.
Evet, yüz bin elmas isteyen herkes.
Ama hileli modunda değil, durduk yere.
Evet, orijinal versiyonda sakın admin duymasın sakın.
E ne yapmam gerekiyor?
Ne yapman gerekiyor biliyor musun?
Ha.
Şimdi telefon tuşuna bas bakalım.
Evet.
Şimdi selfie yerine gir.
Selfie.
Evet. Şimdi kendi yerine bas. Takip ettiklerine bir tıkla bakalım. Heh, bak şimdi buradan bir kişiyi çıkar.
Bir kişi.
Evet, arkadaşlıktan çıkaracaksın.
Ee, ne?
Yallah de. Hadi. Nimde'yi çıkar.
Jenny'yi çıkarayım.
De çıkar.
Jenny'yi çıkaracağım. Çıkardım.
Tamam. Şimdi çıkardın değil mi?
Evet.
Şimdi ha bir kişi azaldı. Oh iyi iyi.
Şimdi geri git bakalım.
Tamam.
Bak bu çok zor bir bug Özgü.
Evet.
Telefona bir tekrar git.
Tekrar.
Şimdi pet yerine bas.
Arkadaşlar siz de sırasıyla yapın bunları.
Sırasıyla bak. Bir tane petini sat.
İstediğim.
İstediğin ya. Herhangi bir pet de olabilir.
Özgü çok gıcık.
E, sat.
Sattım.
Tamam şimdi geri git.
Evet.
Şimdi gene girsene Özgü telefona.
Tekrar.
Telefonda dur.
Tamam mı?
Arkadaşlık yerine gir.
Evet.
Şimdi buradan bir kişi çıkar artık. Veda ediyoruz.
Yapma ya.
Aa bak biz.
Ne olmuş lan bunun tipine? Ne yaptın kıza?
Demin ben girdim ya. Çıkar onu çıkar. Ben çaldım onu zaten. O çalıntı hesap artık.
Neyse çıkarayım zaten. Bir dakika. Hmm.
Tamam çıkar.
Çıkarabiliriz.
Evet şimdi geri git. Şimdi arkadaşlar dur. Burada dur. Şimdi arkadaşlar bunu yapmak biraz zor. Yani özel dünya tuşunuzun yani olması gerekiyor Özgü. Burada işte sıradan insanlarla özel dünya tuşu olan insanlar burada ayrılıyor.
Bastım o zaman. Ne? Ne diyorsun Maya?
Evet Özgüm, yani üzgünüm.
Tamam.
Özel dünya tuşuna bas.
Neyse. Bastım.
Oluştur de.
Tamam.
Hah.
Hadi bakalım.
Bak şimdi.
Olacak mı şimdi?
Ha. Şimdi Özgü bak ne yap biliyor musun?
Evet. Ha.
Şimdi yeniden telefon tuşuna bas.
Evet.
Şimdi e, orada arkadaşlık yerine gir.
Ha. Evet.
Sonra bir, bir dakika dur.
Niye okuyorsun arkadaşlarıma?
Tamam geri git. Tamam. Şimdi bak böyle saf dirik saf dirik bak.
Ne yaptın lan sen?
Ne yaptım? <laughs>
Ya geri zekalı mısın? Elmaslarım mı sıfırladı?
Aa, şaka! <laughs>
Nasıl şaka? Telefonum nerede?
Ay Özgü. Ben onu balkona aşağı attım Özgü.
Telefon kılıfım burada. Ha, dalga geçiyorsun.
Yo.
Şaka yapıyorsun.
Yok be.
Şaka yapıyorsun.
Sana annen baban yenisini alsın diye yaptım. Telefonu kırıldı diyecekti, sana yenisini alacak.
Salak mısın? Şaka yapıyorsun.
on beş Pro Max alsınlar.
Benimle dalga geçiyorsun şu an, daha da kork.
on beş Pro Max alsınlar diye.
Allah senin belanı vermesin.
Ne, ne oldu be?
Ay gerçekten salak.
Ne oldu? on beş Pro Max alırlar belki.
Ay gerizekalı yok telefonu.
Neyse arkadaşlar ya. Like atmayanın Allah bin bir türlü belasını versin. Hoşçakalın. <laughs>